Bir şehir efsanesini beraber yıkalım. YouTube'a girdiğiniz zaman bu son zamanlarda bayağı videolar dolaşıyor. Efendim işte İngilizceyi öğrenmek için şu kadar kelime bilmelisiniz. Şöyle olmalı, böyle olmalı. 3000 kelime, 5000 kelime, işte 3000 temel kelime falan falan falan. İyi de güzel insan. Buyurun. Şimdi size soruyorum. Şu cümlede yer alan her bir kelimenin anlamını bilmeniz acaba sizin bu cümleyi doğru bir sistemle Türkçe'ye çevireceğiniz anlamına gelir. Bak şunu demedim. Bu cümlede ne anlatıldığını anlayacağınız anlamına gelir mi diye sormadım. Yani şuradaki kelimelerin anlamlarına bakıp da bu cümlenin neyden bahsettiğini elbette anlarsınız ama bizim meselemiz anlamak değil. Bizim meselemiz şu anda bu cümleyi bir sistemle, yani benim ana dilim Türkçe'ye, içimizdeki kardeşlerimden belki de iletişim dili Türkçe olan da vardır. İletişim dili olan Türkçe'yi çevirebilmeniz bir sistemle. Benim hedefim o. Dolayısıyla buyurun, bu cümleyi Türkçe'ye aktarabilmenin yolu kelime bilgisi değil, sistem bilgisi. Onu oluşturacağım, geçiyorum.